I'm just calling to say I.
Selamünaleyküm dostlarım. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Dostlar bugün savaş topu haritasında BİBİ karakteriyle oynayacağım. Hani gönlüm istiyor yedi yüz kupa yapabilmek ama rastgele takımlarla girdiğim için bu çok zor gözüküyor. Ama kupa kasamazsak da güzel maçlar geçirmek dileğiyle. Hadi şimdi hızlıca maçlarımıza geçebiliriz. Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Bir tane vursaydım be ayrına. Ulan adam ne güzel kaçtı lan. Ben sağ tarafta yok konuşamam. Sol tarafta bana dalıyorlardı. Mük. Canını yerim. Adamın çok güzel beğendim oynayışını ya. Mük. Lan ne güzel de kazandık ya. Pat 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 ağzına gözüne vurdum. Karşı tarafta sıkıntı olabilecek karakterler. Biz de sıkıntı olmaya çalışıyorduk. Selamünaleyküm. Mük. Kardeşim kaç sen kaç sen kaç pasa geç. Ya hiç Mortis oynamayı bilmiyorsun kardeşim. Ben sana pas veriyorum oraya ya. Adama dalıyor anca. Hemen hızlı bir golümüzü attık ama olsun. Sıkıntı yok. Kanka yanlış darladım be. Ah o bir taneyi de vurabileydim. Mortis sen dalmaya değil de kardeşim gol atmaya oynasan ya ya. Allah'ım ya Rabbim. Var ya hani sırf adamı döneyim diye. Lan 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 dur. Ne yaktın dur. Kardeşim bir sıfır öndeyiz. Atmasam da olur. Ah ona da bir vursaydım Amber'a. Mortis gir at artık. Bir Amber var orada ya. Mük. Bu maçı da kazandık dostlar. Karşı tarafta sıkıntı olabileceğini düşündüğüm kimse yok şu an. Oto sıkıyorlar. Aha oradalar. Şuradan kaçmam yok mu? Selamünaleyküm. Ayrına bir değdirin lan. Vallahi vuramadım ya. İki buçuk saat uğraştım. Dani'ye sıfır altıya pası verdi, mükemmel. Aradan kaçmayı deneyecekti Dani. Kardeşim atsan helal olur da işte. Nerede? Rico yağdırıyordu. Tut! Aa, çok basit yedik ya. Kanka her yere yetişemiyorum yani kardeşim, biraz da siz atın. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Git vur şunu ayrına.
Ya ben çok zorlanıyorum ya. Ben bu Dani'yle niye devam ettim ki? Zaten oynamayı bilmiyor. Allah Allah. Kardeşim Rico ne varsa sende var ya. Hadi ben tank oldum gidiyorum. Ulan vurdum ama adam geri gitmedi. Nasıl oldu bu iş ya? Kaybedeceğiz bu maçı. Şimdiden belli olmuştu. Hadi. Ve pes etmiyordur. Mük. Ulan ne güzel girdim aradan ama ya. Ulan hem dövüyorum hem gol atıyorum ha. Vallahi kanka çok güzel vurdum. Gerisi sizde. Ulan ultiyi boşa attın be Rico. Rico, Rico, Rico. Kardeşim selamünaleyküm. Alıp kaçmam yok mu? Hadi be. Son sekiz saniye. Vurma, vurma, vurma. Allah'tan kaleye tutturamadı. Kardeşim canım yok. Bekleyin bir. Gol. Yani kaybedeceğimiz belliydi. Yapacak bir şey yok. Takım çünkü gidip hızlıca tokatlayıp geliyorum bu sefer. Kanka topu alıp gelseydin ya kardeşim. Ben oraya bayağı vurdum be. Canları da yoktu. Gol atardınız direkt ha. Ben biliyorum ama takımı hissettim. Gol atacak demiştim. Ya vallahi çok kız kasılıyorum bununla oynarken ya. Boşa çekti. Selamünaleyküm. Ulan var ya. Top geldi gene ayağıma ya. Bıraktım artık topu. Sırf buna oynayacağım. Gol yesem de şu an umurumda değil. Kanka daha ne kadar vurayım? İki kişiyi aldım orada. Akçay neredesin? Git bir de dayak ye kardeşim. Ah o topu da bir atsaydım. Kanka darlaman lazımdı. Abi şu adamın şeyini yaşatmayın, taretini ya. Gol mü geliyordu o? Şu can... Oğlum kardeşim arkada adamın tareti yaşıyor ya. Nasıl nasıl almayı düşünüyorsun o adamı? Helal olsun lan. Adam aradan kaçmış gol atmış. Taretle ne işim olur demiş ya. Vallahi adam taşıdın kardeşim. Hadi bakalım. Vurdun mu? Oradakine de vurdun mu? Yok vuramadım. Kanka topa vurun be. Topu alın. Bizim adam ne zaman öldün be kardeş? Ulan Emin. Bu maçlar çekişmeli geçecek diye. Çekişme olmuyor aslında. Satılmış maçlar. Kanka adamın zibilyon canı var lan. İki saat seni vursan anca. Sıkıcı maçlar geçiyordu o. Canım sıkılmıştı artık. Ağzını burnunu kırmak istiyordum. Top nerede? Ya şu topçuk geliyor.
Gel kanka gel al. Girerim lan. Hadi oğlum. Allah seni be. Ulan zorla girdim içeri yemin ederim. Ağzını burnunu kırdım ya. Ulan kasılıyorum yemin ederim oynarken ya. Bu maçı vermeyeceğim ya. Kaç sen kaç. Ben döverim onları git. Ya arkadaş niye oradan gidiyorsun işte. Adam gelecek ya oradan. Çık ben de dövüyorum. Selamünaleyküm. Hadi. Allah seni Mortis boş kalede kalenin ağzından dışarı attı ya. Maçlar satılmış görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ulan ne kastılar vallahi billahi ya. Hadi bakayım sıkıntı olabilecek miydik? Yanımızda yine bir Ems faciası mı? Boşa salladık. Boş, boş. Bir tane, bir tane vurduk ve gol geliyor. Bakın beleşe gol nasıl atılır? İzliyorsunuz. Gol. Bu kadar. İşte bize böyle tak alıp atacak adam lazım ama yok. Adamsın. Bu sefer de ben gol attım işte. Kardeşim ne oldu? Direkt kalenin içine girdim. Allah Ems sağ olsun kalkan oldu bana. Neredesiniz kardeşim? Ha? Kanka. Ağzını burnunu kırayım vallahi, atsaydı var ya ağzını burnunu kırardım onun. Direkt kaleye girmeyi deneyeceğim yine. Ah be ulan şu doksan altı can nedir ya? Küfürdür küfür. Colt nereye vuruyorsun? yüz canı vardı, Colt kendini öldürdü ya. Emz de onu alırsa bir gol daha gelmez mi? Topu tutan gel lan buraya. Kanka al topu git be. Canını yerim be. Ulan var ya ya. Ne... Dostlar vallahi çok sıkıntılı maçlar çıkıyor. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Mük ilk gol geliyor. İlk gol geliyor mu? Girmem yok mu? Çok inceden. Geç kaldın kardeşim. Hep siz mi atacaksınız ya? Biraz da biz atalım. Lan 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 lan. Kanka darla biraz darla. Darla. Adam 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 hop. Mükemmel. Ulan ne güzel kazandık be. Ağzını burnunu kırdım. Kanka Jesse'yi aldım ama öbürü ışınlandı ya. Rico nereye sıkıyorsun kanka? Yerini de mi görmedin Allah aşkına? O kasılmasın. beş seviye olunca canımızı okur.
Ulan bir girseydim oradan var. Bak beş seviye oldu o adam ya. Bir öldür artık Rico. Seni yağdırman lazım. Dur topu geride bırakmayak da ne olur ne olmaz. Me golü attım ha. Allah'tan yanlış yere vuruyor. Yemin ederim Allah'tan adam. Rico bütün damageleri yedim be kardeşim. Gel lan ağır vasıta kamyonet. Şuna bak, adam kamyonet ama gene içimizden geçiyor. Uzatmalara gelmiştik. Lan topu ver lan, lan topu ver. İnce nokta. Ulan ne gömdüm ama ya. Ay, ay. Dostlar bugünlük de bu video, bir videonun sonuna gelelim artık. Çünkü ben bayağı bir zorlandım. Çünkü maçlar çok sıkıntılı geçiyor. altı yüz elliden sonra hani ağlıyor demeyin bana. Ağlamıyorum aslında. Hani kupa yüksek olduğu için rastgele takımlarla cidden girmek çok sıkıntı. Yanındaki insan seni tamamlayamıyor. Mutlaka kaybediyoruz. Gene klasiktir. Hemen savaş günlüğüme giriyorum sizler için. Şu sonlarda bir üç dört galibiyetim oldu. Onun haricinde genelde alıyoruz veriyoruz. Alıyoruz veriyoruz. Çok sıkıntılı maçlar bir de. Hani böyle ucu ucuna gidiyor. Son saniyelerde falan. Yine siz zaten görmüşsünüzdür. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın dostlarım. Yani umarım ben izlerken, vallahi ben oynarken çok kasıldım ama umarım siz izlerken keyif alırsınız dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.